Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Kanalımızın amaçlarından bir tanesi de ilk günden beri e, sizlere Arapça öğretmekti. Az da olsa. E, biliyorsunuz bir insanın ömründe en az bir dil öğrenmesi lazım. E, bizim de baktığımız zaman e, sizlere verebileceğimiz en iyi dil, öğretebileceğimiz en iyi dil Arapça olduğunu düşündük. E, buna da yavaş yavaş başlayacağız ve inşallah e, derslerimizi böyle takip ederek sizler güzel bir Arapça eğitimi almış olacaksınız. E, peki nasıl yapacağız? Önce bundan bahsedeyim biraz. Şimdi öncelikle gramer ağırlıklı ilk derslerimizi yapacağız. Neden gramer ağırlıklı? Çünkü bir dili bilmek için gramer şart. E, mesela e, Türkçedeki zamirleri biliyorsunuz. Sen, ben, o gibi. Bunları bilmeden e, ne yapabiliriz en fazla? Yani böyle pat diye bir e, derse, bir konuya giremeyiz. Hele bir dile hiç giremeyiz. Şimdi ilk dersimizde fazla da uzatmadan hemen zamirleri işleyelim diyorum. Hadi hemen zamirlere başlayalım. Ahmet ile Arapça öğreniyorum. Birinci bölüm. Zamirler. Evet arkadaşlar, ilk zamirimiz huve. Huve Arapçada o demek ama erkek için. Arapçada müzekker müenneslik diye bir konu var. Bunu tablomuz bittikten sonra açıklayacağım. Şimdi hızlı hızlı şöyle bir söyleyeyim. Tablo bittikten sonra ince ayrıntılarına değineceğiz tabii. Huve o erkek için. Huma o ikisi yine erkekler için. Hum onlar yine erkekler için. Hiye o ama bayan için. Huma o ikisi bayan için. Hunne o kadınlar yani onlar bayanlar için böyle kullanılır. Ente ente sen demek, karşımızdaki bir erkek için kullanılır. Entume siz ikiniz. Entum siz erkekler. Enti sen bayan, karşımızdaki bayana böyle hitap ederiz. Entume siz iki bayan. Entunne siz bayanlar. Ene ben. Nahnu biz. Bu nahnuyu hem ikil için hem de daha çok kişi için kullanabiliriz. Yani iki kişiyiz diyelim. E, nahnu diyebiliriz birine bahsederken, biriyle konuşurken. Daha fazla bir kişiyiz. O grubun sözcülüğünü üstlenmişsek eğer yine nahnu deriz. Şimdi ayrıntıları şöyle bir kısa kısa anlatayım. Ee, daha öğrenecek çok şeyimiz var çünkü böyle aşırı da uzatmak istemiyorum. Zaten takıldığınız şeyleri yorumlarda e, sorarsanız biz de elimizden geldiğince cevaplarımızı veririz.
Şimdi söylediğim gibi Arapçada e, isimler, zamirler bunlar hep müzekker ve müenneslik diye bir konuya tabi. Yani mesela huve, huve'yi erkek için kullanırsınız. Bir bayan için hiye dersiniz. Cinsiyet ayrımına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Türkçedeki gibi mesela o dediğimizde o diyoruz ama kadın da olabiliyor, erkek de oluyor. Ama Arapçada bu mümkün değil. Erkeği işareti diyorsak, erkekten bahsediyorsak huve deriz. Ondan sonra ne dedik? Huma. Huma'ya dikkat ediyoruz. Hem müzekkerde hem müenneste o ikisi demek. Peki şurada size bir soru soralım. Diyelim ki iki erkek için huma dedik, iki bayan için de huma dedik, o ikisi dedik. Peki bir erkek bir bayan olursa zaten yine huma diyoruz. Aslında çok da karıştırılacak bir şey yok. O ikisi. Şimdi, şimdi çok ince bir ayrıntı söyleyeceğim. Bu karıştırılır genelde. Karıştıran çok oluyor bu konuyu. Hum. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bir topluluktasınız veya bir topluluk görüyorsunuz. Ee, erkek de var, bayan da var. Şimdi bunlara ne diyeceğiz? Onlar diyeceğiz ama hum mu diyelim, hunne mi diyelim? Arkadaşlar şunu unutmuyoruz. Arapçada eğer bir grubun içinde, ama bu grup, grup tabii üç kişi veya daha çok olacak, en az bir erkek bile varsa o grubu müzekker olarak kabul ederiz ve hum deriz onlara. Yani hunne demeyiz. Hunneyi sadece grubun tamamı bayandan oluşuyorsa, bir kız grubuysa yani buna hunne deriz. Ee, huma'da olduğu gibi entuma da e, karşımızda iki kişi için kullanırız. Kız olsun erkek olsun entuma, siz ikiniz deriz. E, diğerlerinde karıştırılacak bir şey yok. Zaten nahnu'yu tablonun hemen akabinde anlattım. Zamirlerimiz böyle arkadaşlar. Yine gramer derslerine devam edeceğiz. Ee, birkaç gramer dersinden sonra yavaş yavaş metin okumaya başlayabiliriz. Emin olun çok hızlı bir şekilde bu Arapçayı öğreneceğiz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kolaylıklar diliyorum.